Merhaba hanımlar. Bugün sizlere seccade astarlamasını, dikim aşamalarını göstereceğim. Seccade müşterime ait. Müşterim özellikle kaputone geçirmesini istedi arkasını. Şimdi ilk önce bir fazlalığını keselim kaputonemizi. Seccademizi üstüne yatıralım. Evet, astarımızı kestik. Şimdi seccademizin düz yüzü ve astarımızın düz yüzü birbirine bakacak şekilde yerleştirelim. Kenarlarını iğne tutturalım. Şimdi şu ayak kısmında bir on santim açık kalacak şekilde bu diğer dört kenarı dikelim. Evet, dikim aşamasına geçelim. Ben e, bir santimden çizdim. Hani dikişim daha düzgün olsun diye. Arkadaşlar bu köşelere geldiğiniz zaman iğneniz batık bir şekilde dönerseniz daha iyi olur. Ben her ne iş yaparsam yapayım mutlaka eğer ayağımı kaldırmam gerekirse iğnem batık şekilde dönerim. Siz de öyle yapın. Devam edelim dikmeye. Dikişimiz bitmiştir.
Dört kenarı diktik. Şimdi şu fazlalıklarımızı keselim. Köşelerdeki fazlalıkları da alalım. Çevirdiğimiz zaman köşelerimiz daha düzgün, güzel durur. Şimdi bu açık bıraktığımız yerden seccademizi ters çevirelim. Dört kenarı diktik, ters çevirdik. İşte açıklık kısmımız var. Ütüsünü yapıp tekrar geliyorum. Ütümüzü yaptık. İşte açıklık olan kısmı ben ilk önce elimle gizli telle tutturacağım. Daha sonra e, dört kenarına tekrar bir makine dikişi yapacağız. Bizi de yapalım hanımlar. Kenardan yarım santimden dikişimizi yapalım. Bitirelim seccademizi. Dikişimizi de yapalım. Ben e, kenarlarını çizmeden dikiyorum. E, eğer siz kaydırırım, düzgün dikemem derseniz çizebilirsiniz.
Seccademiz bitti hanımlar. Arka kısmı da bu şekilde. Yüz yüzü de bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.